Bismillahirrahmanirrahim. Eminevim, Birevim, Fuzulev gibi sistemler caiz. Kıymetli kardeşlerim, evin firmaları diye tabir edilen bu veyahut da diğer firmaların sistemlerinin caiz olup olmamasıyla alakalı bu sistemlerin ana temasını öncelikle bilmemiz gerekiyor. Fakat meselenin detayına girmeden önce isterseniz kısaca cevabı vereyim ve sistemi ondan sonra detaylandırayım. Kıymetli kardeşlerim, bu evin firmalarının gerek ev alımları, yani Eminevim, Birevim, Fuzulev veyahut da diğer firmaların gerek ev alımları, gerek de Emin Oto, işte bir, ev, bir, bir evim, bir oto veyahut da Fuzul Oto gibi bu firmaların araç alım sistemleri bir kere kesinlikle caiz değildir. Bunu net olarak bir şekilde ifade edeyim. Bu tür firmalardan e, biz geçmişte arkadaşlar bazılarına hiçbir surette fetva vermedik. Bunu net olarak bir şekilde tanımlayayım. Bizim fetva vermiş olduğumuz sistem sadece şirketi milk diye bir sistemdi ve bu sistemi kim uyguladıysa fetvayı ona verdi. Yani evin firmalarının gün sistemi tabanlı olan, gün sistemi temalı olan sistemleri asla ve kat'a caiz değildir. Ancak sadece şirketi milk diye bir fetva tasarladık ve bu sistemi uygulayan bir iki firmaya zamanında fetva verdik. Ancak özellikle pandemi döneminde çok büyük sıkıntılara, çok büyük e, ca-, hani fetvaya aykırı olan uygulamalara düştüklerinden dolayı fetvayı geri çektik ve iptal ettik. Bunu bir şekilde net olarak tanımlayayım arkadaşlar. Bunun yanında bu sistemlerle alakalı işte B D D K'ya bağlandıktan sonra mecburi bir durum oldu. O yüzden buradaki fetvalar iptal edildi diye bir durum yok arkadaşlar. B D D K'ya bağlanmakları, bu sistemlerin B D D K tarafından belirli e, tasarıma tabi tutulmaları bizim vermiş olduğumuz şirketi milk sistemi ile alakalı bir problemi doğurmuyor. B D D K'nın istediği kurallar bizim fetvamıza aykırılık teşkil etmiyor. Bizim fetvamızı iptal etme nedenimiz maalesef firmaların uygulamış olduğu ma- bazı e, yanlışlarla alakalıdır. Yoksa kesinlikle B D D K'ya bağlanmaklılıkları bir problem değil. Aksine o süreçte bizim vermiş olduğumuz fetvanın temeli, teması dikte edilerek onlardan bu konuyla alakalı şöyle şöyle olunması daha iyi olur tarzında B D D K'nın sürecine katkı sunmuştur şirketi milk sistemi. Bir kere bunu net olarak ifade edeyim arkadaşlar. O yüzden e, toparlayacak olursak evin firmalarına biz şu an fetva vermiyoruz. Evim, ev alımlarına da, araç alımlarına da asla fetva vermiyoruz. Bunun dışında Eminevim gibi firmalara hiçbir dönem fetva vermedik. Bunu da net olarak ifade edeyim. Fetva vermiş olduğumuz sistem sadece şirketi milktir. Kim uyguladıysa biz ona fetva verdik. Ancak o uygulamadaki problemleri gördüğümüz zaman da fetvamızı direkt iptal ettik. Bunu da net olarak tanımlayayım arkadaşlar. Çünkü bizim için A B C firmasının önemi yok. Bizim için önemli olan nedir arkadaşlar?
İşleyiştir. Kim işlerse fetvayı ona verir. Ve biz bu tür kurumlara fetva verirken bu fet sistemlerin takibini de yaparız. Yani biz bu fet, işte sisteme fetva verdik, bize ne? Öyle bir dünya bizim için söz konusu değil arkadaşlar. Neden? Çünkü ben onu verdim ama o adam arkadan belki bu sistemi bozacak. Ben onun takipçisi olmak zorundayım. E, insanlar da zaten sürekli e, hamdolsun e, insanlarımızın bu konuda bize ciddi manada rağbet olduğundan dolayı ufak farklılıklar anında bize domino etkisiyle ulaşıyor. Hemen o konuyla alakalı sisteme vakıf olabiliyoruz. O yüzden yanlış bir uygulama olduğu zaman da bizler bu konuda fetvalarımızı ne yaparız arkadaşlar? Hemen geri çekeriz. Bunu bir kere net olarak ifade edeyim. Şimdi gelelim sistemimize. Eminevim, Birevim, Fuzulev, işte Katılım Evim, Simpaşı'dır vesaire birçok markaları var. Bunların gün sistemi temalı fetvaları, daha doğrusu sistemleri caiz değildir arkadaşlar. Caiz olmamasının nedeni verilen organizatör ücreti değildir. Organizatör ücretinde hiçbir problem yok. Alınabilir, kesilebilir. Bakın bu konuyla alakalı hiçbir problem yoktur organizatör ücretiyle alakalı. Bu firmalar maalesef sistemlerini anlatırken ya biz hiçbir şekilde e, işte faiz almıyoruz, biz sadece ne yapıyoruz? Organizatör ücreti alıyoruz. O yüzden biz direkt caiziz diye algıya giriyorlar. Hayır kıymetli kardeşlerim. Bunların caiz olmamasının ana tema, teması, ana nedeni gün sistemidir. Kadınların gün sistemi uygulamasına takıldıkları için caiz değildir. Bakın bu ana tema. Bunun dışında vekalet sistemleri, kefalet sistemleri, ürünü almadan üründen çıkan adamların durumları, bunlar fetvanın caiz olmamasını etki eden birçok argüman da var. Bakın biz genelde insanlarımıza tanımlarken bunlara girmiyoruz. Sadece ana temadan kurguluyoruz. Yoksa bu sistemin caiz olmaması için sadece gün sistemi başlı başına normalde yeterlidir ama sadece o da değil. Bunu da net olarak ifade edeyim. Hatta bakın şunu da ifade edeyim. Belki bilmiyorum e, konuyu daha iyi e, hani e, üstünkörü meseleye bakmadığımızı anlamanız adına şunu da diyebilirim. Bu sistemler benim şahsi tez çalışmamdır. Bu konuyla alakalı birçok fetva verenlerin sistemlerini de ele alarak incelemiş olduğum benim özel tez çalışmamdır. Bu konuyla alakalı yani şöyle bir şey aklınıza gelmesin. Hocam siz sistemleri bilmiyorsunuz. Hayır. Emin olun bu sistemlerin işleyişini bu sistemleri tasarlayanlardan daha iyi bildiğimizi iddia edebilirim. Çünkü bir firmayla değil, bütün firmaların işleyişlerinize, bu, bu işleyişlerine bu konuda vakıfız. Birisiyle değil, hepsiyle bu sistemleri e, hemen hemen görüştük arkadaşlar. O yüzden bu konuyla alakalı işte hocam eksik bilgi var, şu bilgi var, e, efendim işte burada şu var diye bir düşünceye gitmeyin. Evet, bazı cevaz verilen modeller önerildi bu firmalara, bazı hoca efendiler tarafından. Onları bile uygulamadılar. İşte müşareke, mütenakısa gibi bir takım sistemler teklif edildi. Onlar dahi uygulanmadı ve onlar dahi fetvalarını geri çektiler. Ki müşareke-i mütenakısa da kendi içerisinde bizim cevaz vermediğimiz bir sistemde, problemleri olan bir sistem. Ama onlar dahi fetvayı sonradan iptal ettiler. Neyse, konuyu boğmayayım arkadaşlar. Sadece şu kadarını diyeyim.
Ana tema gün sistemiyle alakalıdır. Gün sistemini caiz kılmayan neden bu firmaların sistemini caiz kılmıyor? Bir kere bunu net olarak ifade edeyim. Ha, gün sistemi neden caiz değil diye düşünecek olursanız bu konuyla alakalı yine bir video çektim arkadaşlar. Onu da detaylı bir şekilde izah etmeye çalıştım. Oradan bakabilirsiniz. Hatta o videonun sonunda da bir ortaklık modeli önerdim ki bizim bu evin firmalarına önermiş olduğumuz şirketi milkin böyle fragmanı kabiliğinden bir ufak bir izahtı. Yoksa şu anki sistemleri şirketi milke uymayan, hiçbir şekilde şirketi milkin temasına oturtmayan uygulamalar kesinlikle caiz değil arkadaşlar. Yani ha hocam bazıları diyebilir biz şirketi milk uyguluyoruz. Uygulanmıyor arkadaşlar. Çünkü şirketi milkte ikili akit sisteminin uygulanması gerekir. Kefalet ve vekalet ekseninde bazı detayların uygulanması gerekir. Sistemden çıkan adamların durumuyla alakalı onlara ödenecek paranın yerinin hangi havuzdan mı yoksa bireysel kasadan mı olması, kurgulanması gerekir. Birçok arkadaşlar mesele var. Yani size sadece şu kadarını ifade edebilirim. O kadar yalın bir sistem değil. Eskiden daha farklı problemler de vardı. Neyse ki onları kaldırdılar. Çünkü birçok hoca, hoca efendi Allah razı olsun o konuda yanlış uygulama olduğunu e, tanımlayınca onları iptal ettiler. Ama şu an uygulanan yapı ve tema şirketi milke uymadığı müddetçe caiz olmadığını ifade edebilirim. Ha, belki şirketi milkin dışında bazı suretler vaz edilebilir. İlla biz hani şirketi milktir başka hiçbir şey söz konusu olamaz demiyoruz. Ama şu an uygulanan en net ve fetvaya uygun olan görüş şirketi milktir. Bunun temasıdır. Diğer uygulanan mevcutta şu an uygulanan hiçbir tema fetvaya tam uymuyor. İlla problemleri var. Bunu e, ifade edebilirim. Dediğim gibi çalışmamızda da zaten çalışmamda da özellikle bu konuları irdeledim. Kısaca izah, izah etmeye çalıştım hatta uzatmamak adına. Ama toparlayacak olursam evet biraz uzattım farkındayım. Evin firmaları maalesef caiz değildir. Ha bazılarında bize şu da soruluyor. Hocam bunların e, oto firmaları var. İşte Fuzulota mesela diyor. Kendi arabalarını satıyor. Arkadaşlar kendi arabalarını satıp da e, finansmanı gene havuzdan sağlıyorsa aynı sistemdir. Gene caiz olmaz. Çünkü niye? Bu araba onun arabası. E, bu arabaya finansı nereden sağlıyor? Gene havuzdan sağlıyor. E, havuzdan sağlarken gene gün sistemi yani milletin parasını bana borç vermek suretiyle yaparsa caiz değil. Ama milletin sistemindeki hani girdiği o havuzdaki parayı bir murabaha sistemiyle yani o havuzu ortaklığı, müşarekeyi sağlayıp da murabaha sistemiyle yaparsa caiz olabilir. Ama şu an öyle bir uygulamaları yok. Bunu ifade edeyim. Ama normalde caiz olabilir. Yani bu evin firmalarına bizim vermiş olduğumuz fetva ekseninde cevaz sureti söz konusu. Ama firmalar bunu kendi bazı bazı durumda zorunluluktan, bazı durumda bazı firmaların işine gelmediği için uygulamak istemiyorlar. Ama normalde şirketin mülk ekseninde uygulanabilecek olursa bunun cevazı söz konusu idi arkadaşlar. Bunu ifade etmiş olayım. Toparlayacak olursak tekrardan Özür diliyorum yine uzattım ama anlaşılması için, çünkü herkes bir şey konuşuyor bu konuyla alakalı. Evet, Eminevim, Birevim, Fuzulev gibi firmaların sistemleri kadınların gün sistemi temasına e, uygun olduğu için, gün sistemiyle alakalı o tema ekseninde olduğu için gün sistemini caiz kılmayan argümanlar neyse bu firmaların sistemini de caiz kılmayan argüman odur. Alınan organizatör ücretinde herhangi bir problem yoktur. Herhangi bir sakınca yoktur. Sıkıntı sistemin temasıdır ve bu sistemin teması İslam açısından faiz akdi diyebileceğimiz, fasit akit türevleri olarak tanımlayabileceğimiz birçok mefsedata düştüğünden dolayı biz bunlara cevaz vermemekteyiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.